Ya şöyle bir egzantrik bir şampiyon mu oynasak ya? Şu güzel şampiyon havuzundan size bir şeyler mi çıkarsam ya? Şöyle bir abi egzantrik bir yone çıkmasın mı şu pool'dan ya? Ne diyorsunuz? Ya Lucian ne kanka ya? What is Lucian oğlum ya? Lucian ya abi, Lucian mı kaldı? Oğlum yok, Lucian damage'in D'sini atmıyor moruk. Vallahi damage'in D'sini atmıyor ya. Let me pick Caswell, don't trade will be very bad. I can Nautilus if you want. Tavuk bir yandan Nautilus mid aldı. Lucian adam akıllı Lucian pick'ine sinir olup şey oldu. Ne oynayacağız? I do mid. Kaçar gider elimdeki kuşlar uzun yarar seni yokuşlar. Ha ben de Yone alıp trolleyeyim ya moruk. Biz de Yone ile trolleyelim. İkini de alalım hani oynamayı biliyormuş gibi <laughs> koyayım değil mi? Bir tane de Yone biz atalım. Madem öyle, öyle göte böyle. Çek abi Renekton'u. Loz basın sizde. Çek Renekton'u, bakma ekrana çek. Akshan. Püf ananızın. Akshan ne oğlum ya? Öf, nasıl kanser, nasıl kanserli bir oyun biliyor musun şu an bu? Allah Akshan da geldi. Bota mı gitsem ya? Bir kere karşının top lane'ini görüp yani pick dodge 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 lütfen lütfen dodge. Vibe geldi mi chatim? Eleştirmek rahat bize. Şükürler olsun her halimize. Babuş 500K Akshan'a göt verme yerine hoş geldiniz. Yalnız kafası geldi mi size şu an? Kafası gelen var mı şu an? Ama neyin kafası? Tenacity gereksiz oldu. Evet doğru diyorsun. Ezber aldım valla. Eziyor Akshan'ı. Abi Yonem iğrenç. Peki Bork mu kastık ya? Wanna go enemy red. Botruk falan kasma. Ne kasayım? Kanka. First time Yone. <laughs> Kraken Hullbreaker mı? <laughs> Lan diyor botruk kasma diyor. Biz nereye gidiyoruz? Bir dur am. Oraya ward atacak. Gelsene babuş şuraya. Ha getir getir. Aa bize böyle cheese lazım. Yalnız akşam bizi şurada bekleyecek mi ya? Bence beklemez ya. XP'leri alayım be bari. Tamam. Hadi bakalım. Allah safe oynayacağız ya chatim. Full artı full safe gaming.
An enemy has been slain.
Oh.
That was close one. Öldü öldü bu mal. Oha. Hadi. Güzel. Mace. Fena değil ha. Allah fena değil şu an. Değil mi? Hiç hiç kötü değil. Yeteneksizliğimi ama tecrübesizliğimle kapa. Ninja tabi almak şey olur değil mi ya? Çok salakça olur chatim sanki. Ninja tabi almak bayağı aptal söverler bana. Babak ne haber ya? İyiyim oğlum. Yok abi direkt Sunfire al. Direkt Sunfire alsam bayağı makara olmaz mıydı ya? Fena değil. Vurma kule ya, ne çocuğusun kule. Aa oğlum ben ne yapıyorum la? Ne yaptık la biz? <laughs> Vallahi ne yaptık birader? Aslında var ya bir lane gank şu an bizi çok güzel açar ya. Dive mı? Abi Lee Sin de ikide bir top'a gank atıyor moruk. Zed mi geliyor? Base. Yanlışlıkla ER'ye tuttu da iş yaptık biliyor musun? Yalnız şu an char nasıl oturdu, nasıl oturdu. Şu an var ya char oturdu kalkmıyor ha. Ha akım. Abanın yone ekmekle su gibi. Türk diye mi saldın kill'i? Yo alamadım ki. Kill'i alamadık yani. Dur ya bir tryhard bir oynayalım ya. Anasını be. Sal sal. Sal moruk sal. Sal benim TP'm var. Okey ya, not bad. Bana gel. Aa öldü lan çocuk. Vallahi yazık oldu. 400 gold'luk shutdown gitti bir anda. Tamam biz burada bence wave'i freezeleyerek takılmaya devam edelim ya. Şöyle bir ince bir wave freeze. Ya bir tur bir kere adamın bir bomb plating'ini alıp öyle bir şey atmam lazım ya. Hani öyle bir all-in yapmam lazım. O zaman bence aklını alırız bunun. Dive mi attık? Yürü bakayım.
Güzel. Bayağı iyi. Chat E fullüyoruz değil mi ya? W değildir herhalde. E'dir herhalde. Ama harbi canavar ha. Lee Sin'le Pyke'da Türk moruk. Booster vibe alıyorum ya bu Lee Sin'le Pyke eşeklerinden. Siz de o vibe'ı alabildiniz mi? Base. Gerçi base atmasak da olabilir ya. Yone'ye karşı bomb plating de bir kopardı inceden. Bu maçı evet ancak bizim Yone kaybettirebilir biliyor musun? Hortum al. Anca bizim şey yapardı. O benim mid olduğumu da sanmış olabilir. Evet öyle bir handikap da var, doğru diyorsun. Öldü lan adam. Ne biçim şar lan bu Yone? <laughs> Öylesine daldım adama. Aklımın ucundan dahi geçmiyordu herifi kesmek. Aynen yine yani her şey değişir. Kanonu kaçırmak değişmez yani. Kahrından öldü gavat. Neredesin lan eşek Akshan? Eşek şan yok abi, Drake'leri veriyoruz ya. S**tir etsen abi sen 1'e 5 Akshan'ı keseceğimize şu Drake'i alalım babuş. Ha ikinci kule şekli ha. Burada. Burada da yok. Adam bıraktı herhalde oynamayı. Adam ha bilgisayarı kapattı Akshan. Ne oluyor? Nasıl keseceğiz ki moruk o adamı da? Base. Ben bayağı güçlendim ha çitim. Ayık mısın? Harbi çok tehlikeli bir fed oldum ya. Akshan alt F4 atıp 31 çekmeye başladı ama hızlı hızlı. Allah adam hızlı hızlı 31 çekmeye başladı sanırım ya. Bu item alınıyor çetim Yone'ye. Top lane Yone'nin güçlü olma sebebi bu eşya bu arada. Full side lane oynuyorsunuz. Sanki 100 yıldır Yone oynuyormuşum gibi oynadım ha. Ananı onu da öldürsem var ya. Duzu kill şekli. Vallahi onu da öldürüyordum ha. Lak diye flash'ı koy. E'lik manası yok ya moruk. Sanki 100 mana istiyor olması lazım o skill'in. Aynen. Onu da öldürsek tekrardan e-spor valla.
Oha lan Diana ya, gerçi Akshan doğdurdu onu. Peki yemediği için kızan Panky rakiplerini bir bir harcamaya devam ediyor. Geliyorum. Ya bir anda Yone main olma fikri çık aklımdan babuş ya. Ne diyorsunuz? Bir anda Yone main mi olsak acaba çetim? Bir daha ona mı dönecek ya? Kanka sen de ne yap çocuğusun birader ya. Ananı s**eyim, öldüm. <laughs> Ne var ya, lavuk kaçtı da kaçtı da. Aa, Mike da delirdi ha. Oyunu kaybetsek ne makara olur ama ya çetim. Bayağı makarasyon olmaz mı? Abi bugün Aatrox oynamadım mı? Bugün bir Aatrox attık ama tam böyle saran bir Aatrox değildi ya. Bir Aatrox daha atabiliriz. Geldim. Harbi end this ya. Oyun harbi bayık şu an bir tık. Ya Wave'de daha anası. TP'den önce E bas. Aa falan ne? Base'e geri döneriz şekli. Güzel mekanikmiş. Infinity'yi de bitirirsem herhalde. Bu Infinity'den sonra mesela ne alınıyor chatim? Immortal Shield buff falan mı? Gerçi dur bizim Pyke'lara sorarız, onlar biliyor gibiydi. Ben hiç gitmeyeceğim ya, ben oyunu bitirmeye oynayacağım. Helal.
Your team has destroyed a turret.
Kadar. Oluyor lan, adam öldürdü lan beni.
Destroyed a turret. You have been slain.
Herife bak la. Adam döne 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 döne. Nasıl geçti lan beni? Baba Randuin falan al, Duzu öyle yapıyor. Oğlum o neydi lan? Ben Akshan oynasam mesela benim Akshan'ım ben bu kadar damage atmayacağından eminim babuşum. Adam var ya döne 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 tecrübesizliğini yeteneksizliğiyle harmanladı. Koca göbek, man kafa Uğur Panky Taş. Anasını girdi bir anda oyunun. Bu oyunu sadece onun Yone'si kaybettirebilirdi. Yine büyük oynadı, yine yaptı yapacağını. <laughs> Abi sen kuleye öldün şekle. Dızı kill değil, dız o kafa panky. Allah gitti KFK adamı öldü. Ben şöyle bir Q şekli. Kuşlar bir beni bekleyin, ben ince ince ama. Helal iyisin, helal oğlum. Yalnız benim çar da hani tıklatmaya baş... Ya ben bir şey akşamdan intikam almak istiyorum chatim, ne diyorsunuz? Şu akşamdan intikam almaya ne diyorsunuz? Yalnız o Gromp'a Q atma taktiğini sen kesoladın mı babuş? Gromp'a gelen o sen o Q taktiğini kesoladın mı?
Enemy killing spree.
Baron oluyoruz. Bu çocukları 5 kişi gelip beni kesiyor burada. Adamlar da ayrı. Hani siz söyleyin ya. De babuş da sen de malsın. Söyleyin mi abi? Deyin ki ya babuş da sen de bir ayrı bir malsın. Adamı adam görene kadar iyi oynayan yone. <laughs> Herhangi bir rakibi görene kadar iyi oynayan yone. <laughs> Tamam. Tamam babacığım. Ben işte ben sana her şeyi alırım. Of, fena bir teleport geldi. Le oyna babak. Le ya ananı, bunlar kim la?
Enemy has been slain.
Adam görene kadar iyi oynayan yone. <laughs>
Double kill.
Lavuk wave'i alacak ha. Ha, let them finish ya. İlk minyon spawn olana kadar iyi o. Am atlat şunu hadi be oğlum, tadımız kaçmasın.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor.
Açalım ya. Bir de bir shield. Oh fuck mate. That was close. Bu ne, hangi char, yeni Aatrox mu? Sen de öyle yap be Umudum. Ha? Umudum. Umut. Adamları görene kadar iyi oynayan Yone'yi sen biliyor musun? Umut. Kanka. Adamları görene kadar hafiften iyi oynayan Yone. Aatrox'un hangi kroması? Özgürüm, bunu yan kanala at koyarım senin, tamam mı? Yar kafası gür. Babacım. Yalnız o şampiyonun zamanı gelmedi mi bu oyundan sonra chatim? Ayık mısınız o şampiyona? 4-5-5 ama 1-8-7 vibe'ı veren Yone. Yine geldi oradan bizi buldu. Gördün mü? Oğlum milletin Yone'si.
Your turret has been destroyed.
Öldü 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 öldü. Aa, Lux W attı herhalde kavata. Bekleyin, botu getireceğim. Bak ben gittim, fight başladı.
You have slain an enemy. An enemy has been slain. Double kill.
Var mı? Oğlum NT.
Your team has destroyed a turret. An ally has been slain.
Dön! Koyar öldüm. Oy.
Team has destroyed.
İyi oynuyormuş gibi gözüken yone ya bu. Bak hareketi kes. Bak geldim buraya, tekrar tık kendini safe pozisyon alıp base attın. Anladın mı taktiği Umudum? Umutcuğum. Orada da atalım da şurayı. Ayık mısın taktiğe? Yalandan double kill şekli. Bir lifesteal olsun da canımız da olsun be. Ya 6-5 ama 3-7-1 vibe'ında bir yone. Allah taşınıyoruz ama o kadar da ağır değiliz ya. O bence de ya taşınıyoruz ama. Hani kime göre neye göre ağırız. Yalnız. Panky. Ona da flash attırdı. Ustoyuz koridor. Basic atakla <laughs> yo adam kesen eğim. <laughs>
Your team has destroyed a turret. Down. Enemy double kill. Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret.
Oğlum bir anda baronu verip oyunu kaybetmeyelim babuş. Lucian bir anda çıkar şeyleri. Ne o? Q'yu auto cancel'lamak için kullanıyor. Hasar vurmak için değil. Ha ben de gerçekten öyle bir şey var sandım çarda. Bu build'de de abi bir tane de var ya, Ga'yı böyle lönk diye bir yağladım mı biter. Yalnız Akshan nasıl fed oldu ha. Allah baronu ver. Oğlum herifler baron. Oğlum biz bu oyunu kayıp edeceğiz ha. End mid ya. Harbi end mid. Yoksa adamlar bitirecek oyunu. Akshan falan inanılmaz fed şu an moruk. Oğlum oyun harbiden bir anda sıkıntıya girdi lan. Dur ben bir ciddileşeyim bak ha. Abi oyun anca benim yone kaybettirirdi harbiden. Ona doğru gidiyoruz.
Ya babuş böyle millet Yone oynarken böyle Q'ları ikide bir geliyor, bizimkisi gelmiyor sanki ya. You should group note. Note group note. Çevirmen. Çevir çevir çevirmen. Note we should group mate. Aman. Akshan fokus ya. Ya nedir ki yürüyor midden ya. Güzel. Nautilus yok mu oğlum bu hook muk?
Double kill.
Anasını tam herkesi doğdurdu yine ya, harbi kaybedeceğiz oyunu ha.
Triple kill.
Ya Allah sonumuzu hayır etsin babuş.
Enemy's inhibitor is
Adam seviyor bizi benle Lee'sine de kendisi çocuğunun teki. Akshan hayatının maçına çıktı babuş. Zonyam monyam da var, hiçbirini basmadım. Abi bizim Nautilus'ta item mitem de yok. Biz ne yapacağız ya? Çok fena şu an stres yapmaya başladım ya. Hani sahada gitsem şeyi kesebileceğimden emin değilim artık Akshan'ı. Adam Randuin falan da almış. Harbi beni çoğaltabilir yani. Ama Akshan'ı bir şekilde öldürmemiz lazım. Tamam dur dur, ciddileşiyorum. Biraz daha insan gibi oynayacağım. Bitti bitti.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. Your team has destroyed an inhibitor. The enemy's inhibitor is respawning. An enemy has been slain.
Oh be. Beyler elinize sağlık. Görüşürüz. Sağ olun.
A summoner has disconnected.
Oh be. Oğlum oyun nasıl sıkıntıydı ama siz onun farkında değilsiniz ya. Mümkünse adam yazsaydı ya babuş mümkünse görüşmeyelim bu maçtan sonra. <laughs> Baba adam elinize sağlık görüşürüz. Adam diyor babuş diyor mümkünse görüşmeyelim bu yöneden sonra. Oh be. Oyun işte Gnar'la gel götünü yırt. Yone ile intle maçı kazan. GP ile aynen noktayı koyarız şimdi chatim. Şimdi bir GP ile bir noktayı koyarız ya bu yayına.